Kars İl Emniyet Müdürlüğü bu yıl üçüncüsünü düzenlediği SODES Yıldızlar Kaybolmasın 3 projesinde 12 dalda 400 öğrencinin eğitim gördüğünü açıkladı. SODES Yıldızlar Kaybolmasın 3 projesinde yer alan öğrencilere Çevik Kuvvet Bahçesi'nde düzenlenen piknik etkinliğinde öğrenciler gönüllerince eğlenerek çeşitli yarışmalar yaptılar.
Kaşıkları al. Kaşığı hazır al oğlum. Yumurtaları koy. Hazır. Başla. Gel, gel. Evet, bekle. Gel, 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 gel.
SODES Yıldızlar Kaybolmasın 3 projesi kapsamında düzenlenen piknikte öğrencilere yemek dağıtıldı. Düzenlenen organizasyonda öğrencilere hitaben konuşma yapan İl Emniyet Müdürü Ercan Çakmak şunları söyledi.
Emniyet Müdürlüğü SODES programında 500 tane sizin gibi gençleri cumartesi pazar burada 12 branşa eğitim veriyorlar. Burada 12 tane spor branşında veya halk oyunları branşında burada gelip faaliyet gösteriyorsunuz. Cumartesi pazarınızı bu şekilde değerlendiriyorsunuz. Bakın, ben emniyet müdürüyüm. Burada abileriniz var, hocalarınız var. Biz de sizler gibi zamanında çalıştık. Çalışarak bir yere geldik. Benim babam işçi, işçi emeklisi, annem de ev hanımı. İşte Bekir abiniz var, herhalde onun babası da memurdur veya işçidir. Yani siz de müdür, doktor, uçak mühendisi, pilot olmak istiyorsunuz, hemşire olmak istiyorsunuz, öğretmen olmak istiyorsunuz. Bunun için yapacağınız tek şey çalışmak. Cumartesi, pazar buraya gelmişsiniz. Ben teşekkür ediyorum. En azından çalıştığınızı gösteriyorsunuz. Ama bakın sevgili gençler, eğer çalışmazsanız ne ailenize faydanız olabilir ne kendinize. Onun için herkes ailenizle, anneniz babanız da sizden çalışmanızı istiyor.
Ben buraya geldiğiniz için her pazar kar kış demeden buraya geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca hepinizin adına hocalarınıza da teşekkür ediyorum. Onlar da cumartesi pazar kendi mesailerinden veya kendi boş zamanlarından ayırarak severek buraya geliyorlar. Sizlere bir şeyler öğretebilmek için. Sizleri devlete, millete, Türkiye'ye hayırlı bir insan, güzel, ahlaklı bir insan yetiştirmek için hocalarımız emek sarf ediyorlar. Ben hepsine teker teker teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Cumartesi pazarı evde de oturabilirlerdi. Kendi boş zamanlarını değerlendirebilirlerdi. Ama onlar sizleri düşündüler.
İl Emniyet Müdürü Ercan Çakman konuşmasının ardından düzenlenen piknik organizasyonu sona erdi.